Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma ve yeni kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir gün. Ee, bugün hava çok güneşli. İki günden beri yağış vardı burada. Ee, kızlarımla birlikte şimdi biz de yeni kalktık sayılır, işte <laughs> bir saat falan oldu. Ee, bugün arkadaşlar böyle e, ben de bir hafta on gündür falan video atamıyorum. Çocukların hepsi yanımda, yani ikizler yanımda. Onlarla bir türlü fırsat bulamıyorum. Şu an bile bana izin vermiyor konuşmama. Oturacağım ama nasıl olacak? Hadi buraya oturalım, gel. Ondan sonra e, kızlar yanımda olduğu için gündüzleri o kadar yoğun geçiyor ki zamanım. Ay şuram da benim bayağı bir kızardı ya. Işık tedavisine gidiyorum ya, şuram bayağı bir kızardı. Ama anneciğim onu bırakman lazım. Bunu düşürür kırarsın. Olmaz ki. Böyle dursun burada. Neyse o birimiz de böyle e, şey yapıyor. Heh, ne oldu? Öksürme numarası mı yapıyorsun? Ay o hasta mı oldun sen? Of mu oldun? Bak teyzelere bay bay yapar mısın? Yapma kızım. Öyle yapma. Bugün ee, benim için bir yoğun bir gün olacak yine arkadaşlar. Çünkü ee, annem gelecek bugün. İşte kayınvalidem gelecek. İşte onlar çocuklara bakacaklar. Ben en iyisi buradan kalkayım. Bunlar bana bir türlü rahat vermiyor. Dediğim gibi bütün gün böyleyiz işte. <laughs> Şunu şöyle baş köşeye koyalım. Neyse. Şimdi e, kayınvalidem birazdan gelecek. Hem kızlara bakacak. E, vergi dairesine gideceğim. Çarşıda birkaç işlerim var. Onları hallederim. Ondan sonra şimdi önce bir kızların karnını doyurayım. Kahvaltımızı hazırlayalım. Ondan sonra ay, hava da çok güzel gerçekten. Aman mis gibi. Heh. Gel kızım. Bugün hiç modumda değilim aslında var ya. Hiç halim yok, keyfim yok, bilemedim. Hava da çok güzel aslında. Ben bu havalarda çok enerjik olurum. Böyle e, gezmek isterim. Ne bileyim temizlik yapayım geleyim. Hiç öyle bir şey yok ama bugün de nedense bir şey yapasım geldi. <clears throat> Böyle video çekesim geldi. Ee, işte kızlarla birlikte e, biraz rutin günlük ev işlerimizi yapacağız. Ondan sonra bir tatlım var. O tatlı tarifimi yapacağım. Böyle spanguleli tavuk göğsü yapacağız. <clears throat> Aslan'la birlikte. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi ben bir kahvaltımı hazırlayayım. Böyle hemen e, şey küçük oğlan babasının yanında. <laughs> Kızlar bende. İşte bir çocuk ayrımcılığı yaptık işte. Oğlanlar onda, kızlar bende. Baksanıza karınca gibi geziniyorlar. Bak. Bak. Şu an ne yaramazlık yapsam diye düşünüyorlar. Nereye karıştırsam. Bak evin ortasında, salonun ortasında bir tane tencere. Heh, şurada bebeği var. Onun badisini giydirmeye çalışmış. <laughs> Velhasıl öyle işte. E, elleme, orası çok pis. Hayır, o olmaz. Hı. Ondan sonra ben şimdi bir kahvaltımı hazırlayayım. Anneannem, annem de saat işte e, ondan sonra yasak kalktığı için onlara işte yaş altmış beş yaş üstü olanlara ondan saat e, şeye kadar ikiye kadarmış. O yüzden onlar da saat on gibi çıkacaklar yola. Bir saat on bire on bir buçuğa kadar gelirler.
Geliyordu demek ki.
Gelin buraya oturun bakalım. Buraya.
Burada sıkışıp kaldık lak lak.
Bunlara yumurta kırayım böyle. Yumurta kaka yesinler bakalım. Kızı dökecek. Allah'ım, tabağı devirdiler. Peynirler, zeytinler bir tarafa uçtu. Şimdi mama yeme zamanı. Şimdi beni üzmek yok, tamam mı kızlar? Ben de oturacağım. Tamam. Çok mu acıktınız siz? Oturdum, alkış bana. Çak. Oturdu. Çak, aferin. Öp bakayım aslanneyi. Oh yerim seni. Anneanne gelecek bugün. Babaanne gelecek. Hadi gel bakalım. Ham yapalım gel. Üfle. Ham. Ham alkış. Evet arkadaşlar, e, şimdi ben onları kahvaltılarını yedirdim. Biraz daha yerler. E, birazdan işte e, mercimek çorbası yapacağım. Çünkü <laughs> biraz sabahtan yapacağım <laughs> mercimek çorbasını. Ondan sonra tatlımı yapacağım. Bugün söylemesi hep işte tavuk kıza, tavuk yemeği olacak. Efendim işte pilav yaparız. Böyle bir iftar menüsü olacak. Ay benim de hapşuruk tuttu. Ay korona değilim valla. Öyle düşünüyorum <laughs> tabii ki. Yediniz başını bunun, yediniz. Al. Aslı neredesin? Hah, neredesin? Ne yapıyorsun? Süpürge mi yapacaksın? Bak bozdunuz süpürgeyi. Heh, aferin kızımı, süpür. Süpür bari, ne yapalım? O numaradan da olsa süpürge yapıyor. Evet bakın arkadaşlar, kızım süpürge yapıyor. Ha, aferin kızıma. Aferin.
Mercimek çorbamı yapacağım. Ee, bir tane soğan, bir havuç, bir tane patates. Herkesin bildiği gibi. Ee, şöyle yağımızı atalım. Önce bunları kavuracağım. Daha önceden böyle e, dolaba koymuş olduğum böyle soyup da e, difrize böyle sarımsaklarımı koydum. beş altı tane de sarımsak koyacağım. Şöyle hazır soyup dolaba difrize koyduk mu çok kolay oluyor. Karabiber ekleyelim. Nane ekleyelim. Hiç durmuyorlar görüyorsunuz. Hiç. Yıkadığım mercimeklerim var. Onları da atayım. Bu arada nasıl dağıttılar bir bakın. Halı örtüsünü kaldırmış bak. Heh. Süpürge yaptı ya. Dağıtmak onun hakkı şu an. <laughs> Kendini o şekilde görüyor. Şöyle. Bu böyle kaynasın. Şuraları iki dakika şöyle bir toparlayayım. Cimcime. Gidiniz makinenin başını. Çabuk gelin yanıma. Koş. Ee, şimdi çorbamı da ben koydum. O pişsin. Ee, daha sonra işte tavuk yapacağız. O da akşamüstü olacak. Ay şöyle. Pilavımı da ısıtayım da akşam annem... E... Neden olmuyor bu ya? Evet oldu. Şimdi oldu. Kayınvalidem bir on buçuk gibi gelecek. Ay şuram çok kötü görünüyor ya. Çok da kaşınıyor, yandı. İşte ışığı tedavisinden dolayı acayip derecede yandı. Acayip karardı. Kızlar, kızlar. Heh, gel devirmeden gel. Heh. Bu cimcimelerle işimiz iş arkadaşlar. Evet, ha böyle otur bakalım. Otur böyle bak karşıdan. Tamam. Yavrularım, evlatlarım, bunlardan ne kadar ayrı kalmıştım şu kemoterapi döneminde. O yüzden onları... Oh yerim sizi. İyi ki de doğurmuşum ben bunları. İyi ki de doğurmuşum sizi anneciğim. İyi ki doğurmuşum. Sen onu kıramadın gitti. Onu kıramadın. Kıramadın. Ha, kır da rahatla. En güzel biblom o benim. Neslihan lütfen. Eğlenmez. Görüyorsunuz halimi. Nereye ben video çekeceğim her gün? Tamam alalım onu anneciğim, rahatla. Sen oraya çık, oradan düş ve rahatla. Tamam mı? İstediğiniz bu. Yani ben süpürge yapacağım dedim ama süpürge de yapamadım. Bu kızlar bu süpürgenin başını yemişler. Ben de bir heves açtım ama yapamadım. Onu ben bu ev nasıl olacak süpürgesiz bilmiyorum ya. Dün akşam süpürdüm, hiçbir şey yoktu. Ben mi yaptım acaba? Ben mi bozdum? Çocuklarımın günahını alıyorum annem ben sizin. Annem. Ama siz de düşürdünüz. Hı.
Neyse dün süpürmüştüm, öyle yatmıştım. Neyse çorbamı yapayım, daha sonra bir tatlı yapacağız. Kaç günden beri canım istiyor böyle tavuk göğsü, spanguleli tavuk göğsü. Bakalım annemler geldiğinde de çekebilirsem eğer, e, onlar geldiğinde de çekeceğim. Evet, babaannemiz de geldi. Aslı bak babaannenin yanına git bakayım. Çekeyim ikinize, hatıra kalsın, gel. Hadi öp, öp bakayım babaanneni. Öp babaanneni, öp anne. Deminden beri kur yapıyorlar. Şu da bozuldu, şuradan bozulmuş arkadaşlar. Şöyle yanmış. Bunu şimdi tamire götüreceğim. Bunu yaptıracağım. Oraya sokulmaz. Çok tehlikeli prizler. Çok tehlikeli. Birazdan şimdi annemler de geliyormuş. Ee, şunu kaldırayım buradan. Heh, annemler geliyormuş. Bakalım birazdan görüşürüz. Bu arada e, çorbam pişti. Şu an e, telaştan gösteremedim. Tatlıyı da biraz e, öğleden sonra yapacağım. O zaman çekeceğim. Yapamadım, benim hiç programlarım tutmuyor. Oraya diyorum, oradan oraya atlıyorum. Oradan hani hangisini vakit buldukça <laughs> yapmaya çalışıyorum. Şimdi çorbam pişti. Daha sonra blenderdan geçireceğim. İşte annemler bir gelsin. Evet, annem gelmiş. Bir sürü diyor eşyalar var. Onlara yardım edeyim bakalım. Ne? Babam da kızar şimdi video çekiyorum diye. Çaktırmadan. Anne, evet. <laughs> Babamın düldülüne bakın. Geldiniz mi kız?
Geldi kapalı marketler sabah.
Saat onda açık oluyor, evet. Anam babamın arabasına bakın. Tarlaya giderken bunu kullanıyor. Babam da getirir canım. Bana ver bunları sen. Babam da öbür kolileri getirsin. Hadi bakalım. Arabaya dikkat et. Bu ne?
Koy oraya onları götür.
Kapının ağzına koydu.
Bunda yumurta var. Şimdi yapacak.
Aa, kısa günün kârı arkadaşlar. <laughs> Ah, bunları da alalım içeri. Allah nasıl seviniyor.
Annem, yavrum.
Kız.
Çek.
Nasıl seviniyor bak.
Kızım, yavrum. Annem.
Kim gelmiş? Annene koş sarıl.
Aşkım.
Şuraya koyayım mı?
Yavrum. Ay kızım benim. Gel.
Daha ne var anne?
Mendiller olsak mendiller.
Hadi hoş geldiniz.
Uh. Ay hoş bulduk.
Gelin buraya.
Hadi dinlen biraz.
Oh, gel. Gel.
Ne yapıyoruz bakalım?
Anne, çanta kurcalıyor bak, görüyor musun? Bak bak bak.
Bu biliyor, öteki bilmez.
Bak çanta kurcalıyor bak. Allah.
Heh.
Cadı kız. Ferman her şey var.
O fermuar delisi. Akşama kadar fermuarlı bir çanta ver anne. Akşama kadar onunla oyalanıyor.
Ne güzel.
Ver bana ceketini.
Dur dur bir.
Yardım edeyim minik kuş.
Dur anam dur.
Kollar arkaya gitmiyor ki.
Oğlum.
Aa, kuzum benim güzel annem.
Şuradan çık.
Ay.
Gitmiyor.
Ver.
Ya alayım mı seni, gidelim mi?
Hayır.
Gidelim mi? Alayım mı seni, alayım mı?
Hmm.
Akıllar erdikçe artık.
Hayır diyor.
Ay gidersen ben de ne isteyen alayım, hadi seni almayacağım.
Ay evet benim de geldi.
Hadi.
Bundan çok güzel çorba olur.
O şey köy yumurtası bile onlar.
Kaş. Şaka yapıyorsun.
Vallahi şeyden o köyden getirdiler Yeşilhisar'dan.
Organik. İyi güzel. Ondan böyle sarmışlar.
Ha, ondan getirmiş adam işte duruyor, ben getirdim ondan.
Onu böyle komple böyle koysak anne dolaba. Karış onu kaynatır da pişiririm.
Şeyleri etler şimdi bunlar bozulmasın.
Heh.
Etleri koyayım ben.
Fasulye var, fasulye var içinde.
Ha etler nerede?
Pomakların şeyi vardı, üç tane dört şeyi var içinde.
Allah'ım o güzel günün kârı.
Neyse şey
Şöyle tam bunlar karnıyarıklık arkadaşlar. Bizler kurbanda şey yapmıştık böyle küçük küçük veya seferlik hemen böyle. Bunlar normal işte kıyma.
Anne, sarı patak. Ne yok ne?
Bakalım buraya yer varsa.
Var var.
Ne ne?
Var, şuraya ara ince yerlere sıkıştıralım.
Ay ay ne ne gel sen de gel yavrum buraya gel.
Ee, iki tane şuraya konulabilirse şuraya koy.
Allah.
Bir tane he, alırsa alır.
Allah.
Şu nasıl alamaz.
O da büyük.
Şuraya koy. İnce alır oraya. Hı.
Sen hiç
Birer poşetlik yapalım.
Bir de çok yapıyorum.
bak dört buçuk kilo fasulye var içinde.
Ya.
Ay iki buçuk kilo, dört buçuk, iki buçuk kilo var.
Anne onlar zaten şey tel teleme.
Üçe böl.
Benim telefon çalıyor.
Nerede telefonu?
Üçe böl.
Çok büyük bu ya.
Kapıda mı kaldın?
Aa, bu çok.
Açtım. Al hadi al, açtım. Gel çek kapıyı kendine. Tamam. Gel baba gel.
Bu büyük çok poşet.
Bu da benim babam. Anam eli boş gelmiş. Ay. Gel baba. Kız çek şimdi.
Kim verdi?
Anam babam geldi.
Kim verdi?
Şöyle görmeden çekeyim.
Kim aldı bunu?
Kokusunu bilir.
Uğur mu? Salak Uğur diyor.
Uğur diyor.
Aç, biraz açtıktan sonra gerdir, gerdir.
Gel atma hadi.
Az daha aç gerdir.
Aa,
Çok gözle görünmeyecek kadar ince.
Görünmüyor ama görünüz gözlerimiz şimdi görünüyor.
Daha sabah kullandım. <laughs> Bir poşeti bu şey yapamadılar. Bakalım annem neler getirmiş. Vallahi kısa günün kârı arkadaşlar. Şurada ee, bir paket un var. Şurada zeytin var. Nohut, tuz. Şurada da bulgur. Şurada iki kilo buçuk, iki tane işte beş kilo kuru fasulye. Bizim, bizim Soma'nın yağcılı fasulyesi var. Aman yağcılıların fasulyesi. O çok güzel oluyor onun bir şey. Bir de bir kiloluk yağ getirmiş. Burada da e, internetten hepsi buradan bebek bezleri varmış indirimde bu Turco Baby diyerekten. Burada da on ikili e, ıslak mendil var Sleepy'nin. Sleepy de çok güzel bir marka. Şöyle ıslak mendil doksanlı alkolsüz. Yani bin iki yüz kusur tane şey var.
Şöyle e, on iki tane ıslak mendillerim geldi. Burada ne varmış? Burada da ha deterjanım var. Deterjan getirmiş. Oh, Allah razı olsun, Allah <laughs> daha çok versin. Vallahi bugünkü hasılatımı topladım arkadaşlar. <laughs> Ee, ben şimdi annemler geldi. Ee, onlara biraz çay koyayım. Babam zaten kamera elimde görürse çok kızar. O yüzden onu görmene çaktırmadan şöyle karşıdan çektim. Sevmiyor öyle şeyleri. Neyse o kadar babamı da görmüş oldunuz. Ben ondan sonra hazırlanır, çarşıya çıkarım. Geldiğimde de tatlımıza, e, yapım, tatlı yapımına geçeceğiz. Söz veriyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, çarşıya gittim geldim. Birkaç şeyler aldım. Bak onları göstereyim. Ee, şöyle bir şey aldım. Ee, çok güzel bu ayakkabı terlik koymak için. Yani bu tekli de satılabiliyor. Şöyle üçlü yan yana konulmuş. Tekli olarak ben tabii ki aldım. Üçlü değil. Ama bayağı bir yer ve daha çok o, hoş duruyor. Toz alması da bence çok rahat düz olduğu için. Böyle bir şey aldım. Böyle şeyle terlik veya ayakkabı koymak için. Şöyle bir aynam yoktu. Şöyle bir ayna ama ayna aldım. Bu çok güzel. Şöyle e, bulaşık bezleri var. Bunlar da çok güzel. Böyle çok güzel de köpürüyorlar. Şu aparat benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. E, böyle asıyorsunuz takıları, kemerleri, işte şey, eşarplarım varsa bu şekilde e, asılabiliyor. Ondan sonra e, bu da böyle bir askı. Bunu da e, banyoda böyle hmm, kurutmalık var ya, onu asılabilir. Mesela havlu asmak için. Bu. Ondan sonra şöyle bir kilit aldım. Şöyle e, bu kilitler o kadar kullanışlı ki. Böyle bir tereyağlık aldım margarinlik. Hoşuma gitti. Şuraya da bıçak koyma yeri var. Şuradan kabı var. Böyle görünüyor şeffaf beyaz. Çok orijinal. Ee, şimdi son olarak da bu e, spanguleli tavuk göğsünü yapacağız. O yüzden malzemeleri ben hazırladım. Onları da göstereyim. Ee, şimdi arkadaşlar e, tarifimize geçeceğiz. Tarifimizde ilk önce şöyle yüz yirmi beş gram margarin, ondan sonra bir bardak e, şöyle bir bardak unumuz var. Bir bardaktan bir parmak az şekerimiz var. Bir kilo sütümüz ve bir paket vanilyamız var arkadaşlar. Şimdilik muhallebisini bu şekilde yapacağız. Daha sonra üstünü spangulesini de birazdan göstereceğim. Öncelikle şu margarinimizi şöyle eritiyoruz. Şu margarinimiz eridi arkadaşlar. Üstüne de bir bardak e, unumuzu böyle yavaş yavaş pembeleşinceye kadar ben bunu kavuracağım. Bu şekilde kavurdum. Biraz pembeleşti. Üstüne de bir litre sütü böyle azar azar döküyorum. Hepsini yavaş yavaş topaklanmayacak şekilde şöyle. <clears throat> Bunu kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağız. Evet arkadaşlar, bu pişirmiş olduğumuz muhallebi bir paket vanilya atıyoruz üstüne. Evet, bir paket vanilyamızı da atalım. Şimdi bu blenderda iki üç dakika falan geçirdim. Şimdi borcama dökeceğim. Bu borcam yapışmaması için de biraz ısıtacağım borcamı. Bu şekilde ıslattım. Islattıktan sonra e, muhallebimizi içine döküyoruz. Şimdi muhallebimizi döktük. E, bir saat kadar falan e, buzdolabında duracak. O arada da ben e, spangulisini yapmaya geçiyorum. E, muhallebimizi koydum ben, o soğumaya bırakıyorum. Bir saat e, oda sıcaklığında duracak. Ondan sonra e, dolaba alacağız, soğumaya bırakacağız. Onu ondan sonra da şimdi de spangulasını yapımına geçelim. İki buçuk su bardağı süt, e, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir tane yumurtanın sarısı ve yarım su bardağı şeker atıyoruz. Bunu ocağa alıyorum ve muhallebi kıvamına gelene kadar ben bunu karıştıracağım. Şöyle iki yemek kaşığı da kakaomuzu atacağız. Bir, iki. Muhallebi kıvamına gelene kadar bunu bu şekilde karıştıracağım. Ee, kıvamı koyulaştı. Dolapta e, muhallebimiz soğuduktan sonra bunu üstüne dökeceğiz. Bu da soğuk olacak arkadaşlar. Çünkü bu sıcak olursa muhallebimizi eritir, yumuşatır. Kısıyoruz altını. Şöyle bir dakika daha böyle çırptıktan sonra bunu da karıştıra karıştıra arkadaşlar, üstü kabuk tutmasın diye sürekli karıştıra karıştıra bunu soğutuyoruz. Eğer kabuk tutarsa blenderdan geçirebiliriz. Ondan sonra böyle muhallebi şeklinde o soğuyan muhallebinin üstüne de dökeceğiz. Enfes bir tat olacak. Yani çarşıdan, e, pazardan şey yapıyorum ben, bir teyze keşfettim arkadaşlar, yazık. Sütü o kadar güzel ki bakın ne kadar yağlı, sapsarı sütü. Bakın ne kadar yağlı doğa. Biraz daha şimdi onları da mayalayayım. Şuraları da ben toparlayayım. O arada spangulem de soğusun. Çok hoş. Gece falan kalkıyor, ağlıyor, sabah desen öyle.
Ağlıyor öyle var onun şey. Ben dedem.
İşte çikolatalı sosu soğuduktan sonra.
Baba diye orada bekliyorlar.
Dedem.
Oh dur.
Heh.
Çan.
Giyiniyoruz. Bir saat önceden giyiniyoruz biz. Evet arkadaşlar, e, bugünkü güzel tarifim bu kadardı. E, bakalım inşallah bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. <coughs> Ben artık buraları toparlayayım. Çantamızı hazırlayayım. Birazdan çocuklar kalkar. Onları karnını doyururum. Üstünü giydiririm. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve e, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.